Hoş geldiniz.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'nin başlattığı Adım Adım iki bin yirmi üç AHİLERLE GÜNÜNÜZ BEREKETLİ OLSUN temalı program kapsamında Yukarı Çarşı esnafı ziyaret edildi.
Gönlü büyük, bereketli olan insanlar esnaf oluyor zaten. Bütün yükü de gerçekten bir esnaf çocuğu olarak söylüyorum, değil mi?
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin talimatları ile Adım Adım iki bin yirmi üç AHİLERLE GÜNÜNÜZ BEREKETLİ OLSUN ziyaretleri başladı. M H P Antalya Milletvekili Abdurrahman Başkan, M H P M Y K üyeleri Deniz Depboylu, Güllü Yener ve İbrahim Özbay Bolu'ya gelerek Yukarı Çarşı esnafıyla bir araya geldi. Ziyarete M H P Bolu İl Başkanı İlhan Durak, Merkez İlçe Başkanı Hakan Aydın, Kadın Kolları Başkanı Sema Kışlak, Ülkü Ocakları Başkanı Cihan Özkalem ve M H P Belediye Meclis üyeleriyle eski il başkanları ve parti yöneticileri de eşlik etti.
Hayırlı işleriniz olsun, bereketli olsun.
Esnafları tek tek ziyaret eden M H P heyeti, M H P lideri Devlet Bahçeli'nin selamını iletip hal hatır sordu, hayırlı işler diledi. on dört Mayıs'ta yapılacak olan seçimlerin önemine değinildi, Cumhur İttifakı'na ise destek istendi.
Ha, ne güzel, ne
Allah kolaylık versin.
Kadın mı kadın çalış.
güzel hepiniz.
Ay evet yani.
Merhaba kardeşim, nasılsınız?
Merhabalar efendim, hayırlı işler.
Sen Merhaba dükkana durmana gerek yok kardeşim. Buradakiler zaten.
Evet maşallah.
Hayır, kadınlara bıraktıysan bu iş çözülmüştür ya. Hollanda'da kimle konuşsam hayat iki katına çıktı diye aynı şeyde onlar da o şeyi bahsediyorlar. Dünyada bu pandemi, biraz önce söyledim, dünyanın kaderini değiştirdi.
M H P Antalya Milletvekili Abdurrahman Başkan ziyaretler hakkında Köroğlu T V mikrofonumuza değerlendirmede bulundu.
Milliyetçi Hareket Partisi bir buçuk yıldır sahada. Önce dokuz tane bölgede bölge istişare toplantıları yaptık. Bütün il il, adım adım iki bin yirmi üç il il Anadolu diye bütün illerimizi dolaştık. Tüm Türkiye'yi dolaşıyoruz.
Başkan esnafların ilgisiyle karşılaştıklarından duyduğu memnuniyeti de dile getirdi.
Bolu'daki programdan dolayı çok mutluyuz. Hakikaten bütün esnaflarımız inanılmaz güler yüzlü. Yani Türkiye'nin her yerinde aynı şeylere karşılaşıyoruz demek e, doğru olmayabilir bazen. Ama burada esnaflarımızın hepsi, yani siyasi görüşü ne olursa olsun, Bolu'nun buradaki misafirperverliğini gördük. E, oturduk, konuştuk, dertlerine çözebilme imkanımız olanları konuştuk. E, çözemeyeceklerimizi de inşallah Ankara'ya götürüp orada çözeceğiz. Bütün yönetimlerimiz hakikaten el birliğiyle Bolu'da bir şeyleri değiştireceğiz dediler. Ve biz de onun için geliyoruz. İnanın bundan sonra ne zaman çağırsalar Vaktimiz olduğunda tekrar geliriz.
Bolu'da siyasetin önümüzdeki süreçte biraz daha renginin değişmesi gerektiğini belirten Başkan, bir milletvekili vurgusu yaptı.
Bolu'nun daha ön plana çıkması lazım. Siyasetçiniz güçlüyse şehriniz de önemli. E, tabii ki Bolu'nun önümüzdeki dönemde siyaset e, sosyolojisindeki yeri de biraz daha farklı olacak. Çok bilinen bir şehir ama gördüğüm kadarıyla e, eksikleri olan bir şehrimiz. E, Milliyetçi Hareket Partisi inşallah önümüzdeki seçimde buradan e, bir milletvekili çıkaracak. Biz her zaman e, Bolu'lu hemşehrilerimizin yanındayız. O yüzden biz istiyoruz ki Bolu'da bir şeyler değişsin.
M H P M Y K üyesi Deniz Depboylu da Bolu'dan Cumhur İttifakı'na gereken desteği beklediklerini ifade etti.
Bolu'daki başta teşkilatımız olmak üzere tüm esnaf kardeşlerimizin, karşılaştığımız her Bolulu kardeşimizin e, misafirperverliği için teşekkür ediyoruz. Çok güzel karşılandık. E, siyasi görüşü ne olursa olsun e, belli bir siyasi olgunlukla Bolulu olmanın e, kültürel o yoğrulmuş ahilik geleneğini de getirdiği ruhla bizleri karşıladılar. Biz e, bundan sonraki süreçte dediğimiz gibi teşkilat üyelerimiz burada, yeni il başkanımız var, ocak başkanımız, kaçep başkanımız sizlerle birlikte. Yine biz de elimizden geldiğince yanlarınızda olacağız. E, istiyoruz ki ama gönül istiyor Bolu'dan artık Milliyetçi Hareket Partisi'nin de bir vekili olsun. Burada Bolu kardeşlerimizden de bu konuda destek bekliyoruz. E, Cumhur İttifakı'na da e, gereken desteği bekliyoruz.
M H P M Y K üyesi Güllü Yener de M H P'nin Bolu'da vekil çıkarması durumunda daha güzel hizmetler alacağına işaret etti.
İki yıla yakındır da sahadayız. Gerçekten Milliyetçi Hareket Partisi tüm teşkilatlarıyla birlikte. Mudurnu'da da bunun biz bir karşılığını aldık. Sağ olsun halkımızın gerçekten teveccühüyle karşılaşıyoruz. Bolu'da da bunu gördük. Allah'ın izniyle inşallah bir veya birkaç vekilimize çıkarırsak hem Bolu'ya hizmet konusunda daha daha güzel şeyler olacağına inanıyoruz. Bu önümüzdeki seçim sürecinde de malum Cumhur İttifakımız ve Milliyetçi Hareket Partisi olarak elimizden gelen çalışmaları en yüksek noktada sürdürüyoruz. Seçimlerde de inşallah Cumhur İttifakı'nın da güçlü bir şekilde çıkacağına inanıyoruz. Milliyetçi Hareket Partimizin de inşallah mecliste vekil sayımızın daha da katlanarak yukarıya taşınması konusunda hayırlara vesile olsun diyorum bu arada.
M H P M Y K üyesi İbrahim Özbay da inşallah Bolu'dan bir vekil çıkaracağız dedi.
Genç arkadaşımız, il başkanımız e, İlhan Bey sayesinde e, inşallah Bolumuz hem Milliyetçi Hareket Partisi'ne hem Türkiye'mize bir tane buradan vekil gönderecek. E, çok teşekkür ederiz.
Yapılan değerlendirme ve ziyaretlerin ardından esnaf odaları başkanları ile bir araya gelindi.
Esnafımız için en önemli şey bugünlerde bereket.
Evet, evet, sağ olun.
Bir derdiniz, bir sorununuz var mı?